Arkadaşlar merhaba, bugün bir takipçimin isteği üzerine sadece elektrikli kartlarıyla oynayacağız. Hemen maçlara geçelim. Evet, şu anda ilk rakibimizi buldu. Desteği ben video öncesinde oluşturdum ve birazcık denedim açıkçası, ne yalan söyleyeyim. Deste aslında çok ağır kalıyor bence, 4.4 iksir ortalamasına sahip. Şu elektro atalım, hiç vurmasın barbar. Bu arada sesim yine farklı çıkıyorsa kusura bakmayın, yine daha yeni uyandım. <clears throat> Mini Pekka serinden çıktı. Elektroya basabiliriz bence. Ne oynadığını bilmiyoruz ama Mini Pekka elinde tutulması gereken bir kart. Koç Binici ve Mini Pekka. Köprü spam destesi oynuyor olabilir. Kendi yaptığı. Şöyle ana kule açarsak bayağı rahatlarız. Bu arada ilk defa izleyenler varsa abone olursa çok sevinirim. Şimdiden yapan herkese çok teşekkür ediyorum. Like ve yorum da atın yani. Şimdi kılıcımı attım. 7 iksir yutar zaten. Ama elektro ile korumam gerekiyor. Mini Pekka atacaksın. Mini Pekka yapacak hiçbir şeyim yok. Oraya yıldırım attım ama kuleye vursam daha güzel olurdu. Kıvılcım kuleye vurur mu? İşte bu. <clears throat> Yıldırım kartını bu yüzden seviyorum. Beklenmedik anda beklenmedik şeyler yapmanıza olanak sağlıyor. <clears throat> Umarım sesim video çok garip yansımıyordur. Tamam, elektro ejder atabiliriz bence. Bir yandan da beklemek istemiyorum. Bina kartlarını da olabildiğince tahmin edilemez yerlere atmayı deniyorum ki büyüsü varsa koç binicisi kulemize vurmasın. Hemen kılıcımı atalım. O tersten mega şövalye geldi. O zaman tersi bir elektriğe basabiliriz. Ana kule açılır herhalde. Yok, açılmadı. Kılıcıma vursa belki. Elektro ne yaptın ya? Gitti son kez vurdu. Oo, rakip çok iyi geldi. Rakip bayağı iyi geldi. Benim iksirim yok. Hayır, sol taraf gitti, tamam. Yapacak hiçbir şey yok. 3 taşa gelmesin en azından. Rakip yine mega şövalye attı. Elektro ile savunabilirim bence.
Ortadan koç binicisi gelebilir. Ya elektrodev kıvılcım oynadığıma inanamıyorum. Güzel. Koç binicisi niye yemekte sayılır mı? Bence sayılır. Evet. Havai fişekçi karşı çarpmamızdan. Vursun. Önden bir kıvılcım atalım. Hemen bir elektrodev. Havai fişekçi çok güzel çalıştırıyor rakip kasırgayla. Büyülü okçu sanki. Şöyle bir yıldırım. En azından kıvılcım gitti, mini Pekka'ya vurdu. Bu da bir başarı bence. Elektrodev bastım. Hayır ya. Yok. Gitti maç. Orada Tesla son anda yetişseydi büyük ihtimalle maçı vermezdik ve kulesini alabilirdik ama olsun. İyi oynadığımızı düşünüyorum ben. Hemen diğer maça geçelim. Evet, şu anda ikinci rakibi buldu. Hemen şöyle elektro atabiliriz. Destemizi bir an önce döndürmemiz gerekiyor. Kıvılcımı bilerek atmadım. Kraliyet Devi oynuyor olabilir. Kıvılcım güzel bir kart çünkü Kraliyet Devi'ne karşı. Kıvılcım şimdi yutacak altı iksir ve atağa çıkacak diye düşünüyorum. Balıkçı dasından çekemiyor. Baga girdi. Çok güzel. Elektrodev yetişir mi? Kıvılcım öne geçme ne olur. Güzel. Kule elektrodevi görüyor şu an. Çok güzel. Kıvılcım kuleye vurur mu? Çok güzel. Kıvılcım bir kere daha. Yok. Fazla bir şey istedik zaten. Hasar yedik. Daha fazlasını vurduk. Evet, ben bunu nasıl savunacağım? Tesla'yı da yanlış attım. Yok arkadaşlar. Sol taraf gitti. Hiç böyle savunmakla uğraşmayalım. Zaten son iki gündür böyle çok adam akıllı güzel bir video atamıyorum. Çok iyi videolar atamıyorum. Ne oluyor? Küçük Prens'e çarpma. Küçük Prens orada 3 taç çekecekti. Maçı hala kazanabiliriz çünkü zaten daha maçın bitmesinde 1,5 dakikamız var neredeyse.
Bak ya, hızlı refleks verdim ben. Niye dönmedi? Adam bedavadan sağ tarafa da vurdu bize. Arkadan kılıcımı atıyorum. Önüne elektrodev basmam gerekiyor. Eğer yakalayabilirsem 3 taşa bile gidebilirim. Tersten attı balıkçıyı. Bir elektrodev. Yıldırım yetişirse ve topla birlikte küçük prense vurursam bayağı güzel olur diyecektim. Bayağı da güzel oldu ama balıkçı çok sıkıntı. Yok arkadaşlar, bu maçta gitti. Zaten video içeriği çok zor. Sadece elektrikli kartlarla oynamak. Yoruma şey yazanlar olabilir. Bari kazandığım bir maçı koysaydın. Ben öyle yapmayı sevmiyorum. Direkt videoya giriyorum. Ne oynarsam yani o maç o anlık ne gelirse. Şans yani. Eşleşme kötü geldiyse ve kaybettiysem bile koyuyorum. Ki koymak da zorundayım yani. Öyle uğraşamam ben kesmekle falan. Bu maçı da kaybettik ama problem değil. Kraliyet güzel tuttu. Hemen 3. maça geçelim. Umarım kazanırız. Evet, şu anda 3. rakibi buldu. Bu son rakibimiz de olabilir. Dediğim gibi videoyu aceleyle çekiyorum biraz. Video başına söylemişimdir mutlaka. O yüzden olabildiğince bitirmem gerekiyor videoyu erkenden. 2.6 mı oynuyor acaba? Evet, sanırım 2.6 oynayan bir oyuncuya karşı karşıyayız. Şuraya atalım Tesla'yı. Garanti olsun istedim. Deprem. Peki. Deprem olduğuna göre benim kılıcıma müdahale edemeyecek bu rakip. 7 iksir harcadı toplamda benim 4 iksirime. Yani 3 iksir fazladan harcamış oldum. O yüzden elektroya bastım. Rakibin bina kartı olduğunu da biliyorum. O yüzden yıldırıma atmayacağım hemen. Bina kartını atsın. Ondan sonra basarız zaten. Evet, yıldırım gerçekten mükemmeldi. Yani buraya çok komik edit bile çıkar. Tesla niye yerin dibine girdin? Uf, kıvılcım çok güzel iksir kazandı. Biraz da eğlencesine oynuyorum zaten fark ettiyseniz. Hani öyle çok ciddi kupa kasıyoruz falan demiyorum. Zaten kupa kasmıyorum. Kupa modunda değilim. Son bir haftadır falan başka oyunlar oynuyorum. Yeni Clash Royale videosu çekiyorum ama farklı oyunlara da oynamaya başladım. Yani bir yıldır neredeyse sadece Clash Royale oynuyorum. Zaten bir yılda gelişmemin sebebi de bu. Çok hızlı gelişmemin sebebi. Hem oyunu çok fazla oynuyorum hem de oyunun çok fazla gameplay videolarını izliyorum. İzlediğim için zaten tüm taktikleri öğrendim neredeyse.
Pestrel sayesinde de zaten seviyeleri güzel yükselttim. Yani hemen elektro büyücüyle ana kule açalım. Bak ya iki kere vurdu. Şu kart var ya, o kadar sinirimi bozuyor ki anlatamam. Şöyle bir kıvılcım atalım. Elektro basıyorum. Yıldırım bekleyeceğim yine. Umarım düzgün atarım. Evet. Benim istediğim kart olan fişekçi ölmedi ve iki tane oldu. Çanakkale defansı yapıyor arkadaşımız zaten. Kıvılcımın fişekçileri öldüremiyoruz. Kıvılcım vur. Bak ya bu video ben hiç maç kazanamadım galiba. Yani böyle bir video yapmak istemezdim ama hem vaktim kısıtlı hem de böyle direkt videoya girdim ve 3 tane maç geldi. Videomuz buraya kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın.